Çok şaşırıyorlar. Gelenler görenler oldu. Hatta isteyenler bile oldu.
Ama onu almak isteyen 1 milyon doları gözden çıkarmak zorunda. Sahibi üzerinde ay yıldız sembolüyle doğan buzağısını 1 milyon dolara, yani yaklaşık 4 milyon Türk lirasına satışa çıkardı.
1 milyon dolar.
Görüntüler Samsun'un Bafra ilçesinden. Hayvancılıkla uğraşan 35 yaşındaki Nizamettin Cüre'ye ait 3 yaşındaki simental cinsi olan Gazi ismindeki büyükbaş hayvan bir türlü gebe kalamıyordu. Kesmeyi düşündü. Sonra biraz daha beklemeye karar verdi. Bir sabah geldiğinde hayvanın doğum yaptığını gördü.
Allah sabrımızın sonunu şükürler olsun en güzeliyle mükafatlandırdı. Doğum geldim işte sabahtan baktım annesinin altında buzağı, hiç haberim yok. İşte ay yıldızı da görünce ayrı bir sürpriz oldu işte.
Doğan buzağının üzerinde ay yıldız şeklinde desen olması sahibini önce şaşırttı, sonra mutlu etti. Daha önce böyle bir şey görmediğini söyleyen Nizamettin Cüre, buzağısını 1 milyon dolara satışa çıkardı.
Yani bu ay yıldız Türk bayrağı hem de Türk Müslüman olduğumuz için üzerinde de böyle bayrağımızı temsil ettiği için yani 1 milyon dolara vermeyi düşünüyorum.
Ay yıldızlı buzağıya şu anlık alıcı çıkmadı. Sahibi onu satın alabilecek taliplisini bekliyor.
Fiyat veren olmadı. Sadece sordu ne istendiğini. Ben de 1 milyon dolar deyince daha bir şey çıkmadı.